Evet arkadaşlar. Aa, internetli bir oyunmuş. Neyse. Oyunu tanıtayım. Şu anda kafa topu oynuyoruz sizlerle birlikte. Bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Bakalım nasıl bir oyun. Bu oyun galiba çok güzel bir oyun. 88. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Maça başlıyoruz. Hoppala. Karşıma kim gelirse kesinlikle yeneceğim. Hadi bakayım.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Hak süper gücünü erken rakibini değil kendini bayılttı.
Bu ne lan? Benim hakkımda nasıl konuşuyorum?
Atak başlatmaya çalışıyor.
Ne? Bu ne?
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Hakem sarı kart gösterdi. Top kontrolünü aldı. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir.
Bu ne? Ben oynamıyorum
Top direğe çarptı. Mükemmel bir kafa golü. Bu fark kapanabilir.
Ben oynamıyorum ki, başka birisi oynuyor beni.
Beraberlik golü her an oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Ha.
Galip oyuncu oyunu soğuttu ve maçı bu skorla bitirmek istiyor. Top sürerek gol peşinde. Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Ya ben karakterimi oynayamıyorum ki.
Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Galip oyuncu tecrübesiyle oyunu elinde tutuyor. İşte son düdük. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Ha, ben karakterimi anlamamışım. Arkadaşlar pardon. Ben daha yeni oynuyorum ya. Hangi karakter benim onu bilmiyorum. Yanlışlıkla reklamı videoya çıkardım ya. Şimdi yeneceğim. Evet arkadaşlar, söz veriyorum, şimdi yeneceğim.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Sağdaki benmişim, bilmiyordum.
Ve süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. İlk gol geldi.
Yo, kolay. Hop.
Alttan gol amaçlıyor.
Allah, koş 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 koş.
Durum 1-1.
Ya öf.
Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Zaten gol oldu.
Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Maçın son 30 saniyesi. Yerden maç 2-1. Çivi gibi çaktı. Vücudunu siper ediyor adeta.
Karşıya da iyi rakip geldi. Ha.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Bir kafa ve gol.
Lan.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Ya.
Maçta son 10 bu olmadı. Topu süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Lan.
Mükemmel bir kafa golü. Gözler artık hakemde. Son saniyede gol. Maç sona erdi.
Ya bu nasıl bir şey ya? 7-2 kaybettim. Bu nasıl bir şey ya?
Birbirinden harika goller izledik.
Karşı adama bak ya. Reklam arası. Neyse reklamları artık durdurmayacağım. Sıkıntı çıkıyor. Video kesiliyor. Evet arkadaşlar, 33 abone olmuşuz. 3 abone kazandım. Size teşekkürler. Size teşekkür ederim. Şimdi yeneceğim seni. Tekrar aynı kişi geldi.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Adam mı oldun lan? Şimdi utanmıyor musun lan?
Top ilk tercihi süper güç oldu. Süper güç ve süper bir gol.
Ya.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yerden sert vurdu, işte bu kadar.
Gol.
Yerden gol peşinde. Yok böyle bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Direkten döndü. Kafayla attı.
Gol.
Gol kafayla. Fark bir. Bakalım beraberlik golü. Süper bir gol. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Maçta son düzlüğe girildi. Akıl dolu bir vuruş.
Gol, gol, gol.
Kafayla şut çıkardı. Direkt. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Lan.
Skor 4-3. Çok iyi. Bu kez kafayla gol geldi. Kafa vuruşu geldi. Bu şut gol olmalıydı. Rakibinin üstüne gelme ve son düdük.
Ve son düdük.
Oldukça ortada bir maç oldu. Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
<coughs> Berabere. Bu ne?
Ver lan altını. Hemen hemen. Ben park edemiyorum. La park edemiyorum. Ben kaza yapayım. Neyse. Kamyonu da çok fena bir şekilde soktum. Tekrar oynuyorum. Aa, karşı rakip güçsüz geldi bu sefer.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Aa, bu sefer de diğer taraftayım ben.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya maç golle başladı.
Gol.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Lan
Maalesef kendi kalesine gol attı.
ya kendi kaleme gol attım ya.
Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Gol, gol, gol.
Kendi kaleme gol atıyorum ya.
Beraberlik golü her an gelebilir. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçta son düzlüğe girildi. Topu kafasında sektiriyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Topu kendi direğine çarptırıyor. Çok kritik saniyeler başladı. Alttan gole başlıyor. Aman Allah'ım, gole bakın. Maç bitmek üzere. İşte son düdük.
Kaybettim.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Bugatti. Ne seviye atladım? Seviye 3 ödüller. Oy ya, ödülleri al. Oy ya. Ana menüye geç, ana menüye. Hadi hadi geç. Hayır, hayır, hayır. Kapansana kardeşim. Oy, karaktere bak karaktere. Adam olmuşum adam. Ödülümü al. Ödülüm. Hangi ödül al? Ver. Ver lan ödülümü. Oy. Görevler ne? Neyse. Oyna. Oynayacağım. Maça başlayayım. Ne? Başka karakter mi? Seç. Seçildi, kapat.
Rakip. Oy ya, karşıya gelen adama bak. Kesin yenildim.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top süper güçlü, süper gücü avantaja çeviremedi. Kendi de bayıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper kurtarış. Kalede çok bekliyor. Hakem mükemmel bir kafa golü.
Allah, kendi kaleme gol attım.
Beraberlik için baskı var. Bakalım buradan bir geri... Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ayağının içiyle vurdu. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçın son 30 saniyesi. Top ağlarla buluştu.
1 3 13
Bir kafa ve gol.
2 3 23.
Şansını kafayla denedi. Güzel şut. Fileleri havalandırdı.
3 3 33.
Kafa topu 2'de mükemmel bir maç yaşanıyor. Gol!
4 3 43.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Son saniyeler. Hakem maçı bitirdi.
Ya bir emoji atacağım diye.
Oyuncular birbirlerine üstünlük sağlayamadı.
Hayda. Evet arkadaşlar, bu oyun gayet güzel. Beğendim. Bir. Nasıl reklam ya? Allah Allah. Geri gel geri. Kapat lan reklamı. Oyna. Devam. Devam devam. Ağlayacak şimdi. Ağlatacağım onu. Aa.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Bakın ilk tercihi süper. Sahada herkes baygın vaziyette. Atak başlatmaya çalışıyor. Kafayla şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kendi kalesine attı.
Ya.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Gol! Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Ve gol!
Ya.
Çok fazla savunmada kalıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Maçta son anlar. Bu direğe yürek dayanmaz. Maç sona erdi. Bu zorlu mücadele berabere bitti.
Bana gelen oyuncuya kaybeder. Ben kazanırım. Ya da berabere kalırız. O kadar. Garanti gibi baby. Aa. Lan ne oldu? Çık şuradan Allah aşkına. Bak telif yiyeceğim, yeter artık. Allah Allah. Oyna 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 oyna. Oyna, çok güzel bir oyun oynayacağım, oyna. Aa, karşıya gelen adama bak. Şimdi yenmez miyim oğlum ben seni?
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem süper güçle hem kendini hem rakibini bayılttı. Sürekli 90'ı görüyor. Bu kez kafayla gol geldi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Beraber durum 3-1. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta son düzlüğe girildi. Top direği yaladı. Direğe çarptı. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafa vuruşu geldi. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Mükemmel bir son saniye golü. Maçta son 5 saniye. Hakem son düdüğü çaldı. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Ah be. Aga be. Aga be.
Evet arkadaşlar. Kafa topu oynuyor musunuz? Bir sonraki oyun da kafa topu oyunu olarak gelecek. Bir sonraki video.
Maç başlıyor.
Maç başlıyor.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Oh yeah. Ah.
Top süper gücünü erken kullandı.
Hadi yürü. Ya bunu
Süper, süper, süper güçlü attı. Topun kontrolü tamamen onda. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu beraberlik bozulacak mı? Kafa vuruşuyla gol geldi. Beraberlik için baskı var. İyi vurdu. Gol!
3-1-31.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Ne yapıyor lan bu?
Maçın bitmesine 30 saniye. Bir kafa ve gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. İşte gol! İşte gol! Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Topu direğin dibine doğru ve gol! Bakalım son saniyelerde ne olacak? Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Maç bitmek üzere. Hakem maçı bitirdi. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Evet arkadaşlar, bu oyun çok eğlenceli. Oynamanızı tavsiye ederim.
Herkese selam, iyi oyunlar.
Tek sıkıntı çok reklamlı.
Lütfen mikrofonları açın. 101 Okey Plus'a
Oynamaya devam.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve ilk tercihi süper güç oldu. Kendi kalesine attı.
Ay.
Direkten döndü. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Top ağlarda ve gol. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Golü engelledi. Maçın son 30 saniyesi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Oyuncu amansızca saldırıyor. Akıl dolu bir vuruş. Şansını kafayla denedi. Bu beraberliği ne bozacak? Risk alıyor ve gol için saldırıyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maç bitmek üzere. İşte son düdük. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Ah be aga be. Ne yapıyor lan büyük anne ya? Ha? Bunun oyunu mu varmış? Bunun VR oyunu bile var. Oyna.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top süper güçle erken gol atıp rakip ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Kafasıyla vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ceza sahasına doğru. Yok böyle bir gol. Yerden gol peşinde. Vurdu ve gol. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? İyi bir vuruş gelmedi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Maç şimdi 3-2. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Mükemmel bir kafa golü.
4-2, oh yeah.
Güzel bir kafa vuruşu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Daha zaman olmasına rağmen maçın kaderini değiştirmek için bir şey yaptı. Fileleri havalandırdı. Son 10 saniye. Maç bitmek üzere. Ve maç bitti. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Oo. Ulan reklam arası da abarttılar ya.
Ana menüden karakter değiştireceğim. Haaland. Haaland'a benzemiyor mu ha arkadaşlar? Sezon biletim. Ödülü al. Evet. Gel lan yanıma. Yine aynı adam geldi.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Süper gücünü erken kullandı. Çok hızlı bir gol. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maalesef kendi kalesine gol attı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Bu kez kafayla gol geldi. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Golü üstten arıyor. İşte gol! İşte gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Topu sürüyor. Havadan vurdu. Ve gol! Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Çivi gibi çaktı. Gözler artık hakemde. Direkt rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Hakem son düdüğü çaldı.
Çok şanslı.
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Neyse arkadaşlar. Çok fazla oynamadık mı? Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi size YouTube'dan bir şey göstereceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.